Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 13 Haziran Perşembe kepengi kaldırdık. Her Perşembe yapmış olduğum hatırlatmayı bir kez daha yapıyorum. Yarın sizlerden gelenlerle program yapıyoruz. Sizlerin katkılarınızı bekliyorum. Aşağıda gördüğünüz adres, Twitter adresi ve telefonlara mesajlarınızı yollayabilirsiniz. YouTube yorumları da bakıyorum. Oraya da yazabilirsiniz. Ankara'da neler oluyor? Siz ne düşünüyorsunuz? Bahçeli ne yapacak? Cumhur İttifakı'nın geleceği nedir? Bununla alakalı düşüncelerinizi paylaşırsanız sorularınızı, yorumlarınızı bekliyor olacağım. Hemen hızlıca gündemlerimize geçelim. Gündem Bahçeli. Grup toplantısında yüzüğünü paylaşmıştı. Bahçeli'nin siyaset stilinde semboller önemli. İşte 17-25 saati ayarlaması, yeri geldiğinde çizmelerini giymesi, işte Ferdi Tayfur müziği, şarkı falan paylaşması. Bahçeli böyle mesajlar veriyor. O yüzden bu yüzük fotoğrafının paylaşılması sebepsiz değildi. Bir maksada binaen onu vurgulamıştık. Bahçeli herhalde yüzük mesajı tam anlaşılmamış olacak ki dün yazılı bir açıklama yaptı. Şimdi önce yazılı açıklamanın başlığını size göstereceğim. Bakın, yazılı açıklamanın bu siteden aynen alınmış bir şey. Türk siyasetinde normalleşme ve yumuşama iddialarıyla Milliyetçi Hareket Partisi'ne düzenlenen siyasi operasyonlar. Milliyetçi Hareket Partisi'ne siyasi operasyon düzenleniyormuş. Bu siyasi operasyonu kim yapabilir? CHP mi yapıyor? DEM Parti mi yapıyor? Yani DEVA mı yapıyor? Neticede siyasi operasyon yapabilecek kadar güçlü bir erk olması lazım. Bu bile, başlık bile çok şey anlatıyor. Hakkında yapmış olduğu yazılı açıklama. Bahçeli ne dedi? Bahçeli birinci olarak Sinan Ateş davasına girdi. Dedi ki iddianamesi hazırlanan bir cinayet davası üzerinden. Hani sanki iddianame hazırlandı, her şey hukuk süreç başladı falan. İddianamede ne kadar eksikler olduğu parça parça bütün gazeteciler takip eden yazdılar. Ülkü Ocakları ile MHP Genel Merkezi nasıl aradan sıyrıldığı, bazı milletvekilleri nasıl böyle elendiği, elekten geçirildiği falan hep görülmüştü. Hani iddianame hazırlandı falan deyince hukuki süreç işliyor anlaşılmasın. Diyor ki MHP'ye ve Ülkücü Hareket'e yönelik bir itibar suikastının yaygınlaşması. Dikkat edin. Bu suikasta refakat eden kimi isimlerin sürekli parlatılması, kapı kapı gezdirilmesi, ekran ekran dolaştırılması bir hak ve hukuk arayışından öte iç huzur ve barış ortamının zehirlemeye tam teşebbüstür. Yani bu Bahçeli'nin, MHP'nin böyle ifadeleri vardır, böyle inanılmaz abartı ifadeler. Yani bir cinayet davasıyla alakalı mağdurların görüşlerini açıklaması iç barış huzur ortamını zehirliyormuş. Diyor ki bakın, 1 Temmuz'da biz de orada olacağız.
Yani bir şekilde randevu veriyor. Buna bir hesaplaşma diyebilirsiniz. 1 Temmuz'da biz de orada olacağız. Yani 1 Temmuz'da randevu verdi DevletBahçeli. Şimdi dünden beri çok konuşulan kısma geçelim açıklamanın. Diyor ki AKP içinde gayrimemnun kesim devamlı suyu bulandırmasına dikkate alarak. Diyor ki AKP içerisinde bir kesim var. Bizden rahatsız. Bunlar konuşuyorlar. Biz de bunlardan haberdarız. Madem öyle kardeşim, AKP ile CHP arasında geniş tabanlı bir ittifak kurun. Altılı masanın diğer küçük bileşenleri de destek versin. Biz buna varız. Hadi bakalım. Orada diğer ittifak kuracağınız partiler orada kurabiliyorsanız onlarla ittifak kurun. Daha sonra da işte Cumhurbaşkanı'na destek veriyoruz. Cumhur İttifakı'nın devamından yanayız falan filan. Bunu Bahçeli hep söylediği için o kısmı çok önemli değil. Neden? Dün grup toplantısında söyledi. 3 gün önce de söyledi. Biz Cumhur İttifakı'nın yanındayız. Sayın Cumhurbaşkanımızın yanındayız. Açıklamada onun elini rahatlatıyoruz. Herkesle istediğin gibi görüşebilirsin. İttifak kurabilirsin. Biz bundan rahatsız değiliz. Biz destek vermeye devam edeceğiz. Bu kısmı birazcık diplomatik, nezaket kısmı. Esas söylediği şu. Bir, rahatsızız. Bizde siyasi operasyon yapılıyor ve bu kişi kapı kapı gezdiriliyor ve siz buna teşne oluyorsunuz. Bu bize karşı bir hamle. Bunu gördük. AKP içine ilk defa mesaj verdi. Daha önce AKP konusunda hep dikkatli bir dil kullanır. Bu sefer AKP'nin içinde MHP'den rahatsız olanlara bir gönderme yaptı. Alın CHP'li ittifak kurun çok istiyorsanız dedi. Sinan Ateş davasına 1 Temmuz'da randevu verdi. Biz de bunu bir düello mu diyelim, bir kavga mı diyelim, bir derbi mi diyelim. Orada biz de bulunacağız. Biz bunun kavgasını vereceğiz. Buradan bize bir operasyon çekiyorsunuz ve bunu görüyoruz mesajı verdi. Bu rest mi, devam mı? Bu dünden beri konuşuluyor. Bence Bahçeli çok açık bir şekilde Erdoğan'a pozisyonunu belli et dedi. Restse rest, devamsa devam. Bu birazcık Erdoğan'ın tavırlarıyla belli olacak. Sandalye sayısını hatırlayalım. Dünden beri işte erken seçim, Bahçeli erken seçime götürür yorumları yapılıyor. Mecliste şu an belediye başkanlık ve vefatlarıyla 594 milletvekili kaldı. Eski 600 olsaydı 360 vekil lazım erken seçime gidebilmesi için. AKP'nin 265 milletvekili var. Yani çıkardığınız zaman AKP 330 vekil kalıyor. Hiçbir durumda AKP'nin oy vermediği durumda meclis erken seçime götüremiyor. Şimdi meclisin erken seçime götürmesi önemli. Eğer meclis erken seçim kararı almazsa Erdoğan aday olamıyor. O yüzden meclisin erken seçime götürmesi lazım. Düşünebiliyor musunuz? Daha Cumhurbaşkanı seçimi bir yıl oldu. Biz neleri konuşuyoruz? Bunun bir kriz olduğunu, Ankara'da bir kriz yaşandığının göstergesi bu. Elbet Erdoğan eninde sonunda erken seçim diyecek ama kendi istediği şartlarda ittifak bloğu oluşturduğu, ekonomiyi düzenlediği ve seçim ekonomisine geçebileceği, işte asgari ücrete zam yapacak, Memurlara zam yapacak, emeklilere zam yapacak. Yani seçime giderken bir kere seçim ekonomisi uygulayacak. Yerel seçimlerde gördünüz. Yerel seçimlerde bilerek yapmadı. Cumhurbaşkanlığı seçimine kalsın diye. O yüzden bu ittifak nereye gidiyor çok konuşulacak ve belli ki büyük bir kriz var. Bakalım nereye evrilecek ama bir hadise bu kadar çok konuşuluyorsa, bir hadise devam aramızda bir sorun yok, aramızda bir sorun yok deniyorsa Ankara'da bunun tercümesi arada çok sorun var demektir. Dün önemli bir gelişme daha yaşandı. Sinan Ateş'in ablası, merhum Ateş'in ablası Selma Ateş dün takip edildiğini ve polise şikayet ettiğini söyledi. Bazı kamera görüntülerinden şahıs eşkal tespiti yapılmış. Bursa Ülkü Ocakları'nın mensupları olduğu, ikisinin de başkan yardımcısı olduğu ortaya çıktı. Yani bu kadar olaylar varken Bursa Ülkü Ocakları Selma Ateş'i takip ediyor. İki araçla gittiği yerlerde, kafelerde, şurada burada takip ediyor. Acaba kimle görüşüyorlar, kimlere bilgi veriyor falan, bunları takip ettirmişler. Bu gelişme üzerine Ayşe Ateş bir açıklama daha yayınladı. Dün MHP'nin kurmayları Semih Yalçın, diğerleri böyle küfür kıyamet yok bildiğiniz klasik açıklamaları yapmışlardı. Semih Yalçın'a çok sert bir göndermede bulundu. Ey Semih Yalçın, daha bu akşam bardağını yudumlarken, yani demlenirken, içkini içerken diyor, göbeğini kaşıyarak, ifadeler sert, yazdığın açıklamada bize iftira atıyorlar vesaire vesaire. Bak Selma Ateş'i takip edenler Ülkü Ocakları mensupları çıktı diyor. Senin mum yatsıya kadar bile dayanamadı. Yatsı vaktini bilmiyorsan eğer Google'da arat. Yani senin dinle, diyanetle, bu manevi değerlerle ne işin olabilir? Devam ediyor. Haydi çık er meydanına, kendine güveniyorsan duruşmaya gel. Yüreğin varsa yanıma otur. Otur ki hakim karşısına çıkarılanları sana tek tek tanıtayım. Hani bizde hiç alakası ilgisi yok diyor ya. Hepsinin Ülkü Ocaklarında MHP'deki görevlerini anlatayım. Tabii dün Ayşe Ateş Cumhurbaşkanı'nı görüştükten sonra ve ilgi alakadan sonra birazcık eli de güçlendi. Özellikle Erdoğan'la görüşmesini MHP bariyerini yıkma, Bahçeli bariyerini yıkma olarak gördü ve MHP atılan bir olarak gördüğü için birazcık da moral buldu. Çünkü daha önce Cumhurbaşkanı'na erişmesi MHP tarafından engelleniyordu. Cumhurbaşkanı görüşünce böyle MHP engelini aştığının farkında ve dozu da arttırdı. Ankara'da siyasi temaslar devam ediyor. Temel Karamollaoğlu'nu ziyaret etti. Erbakanoğlu'nu ziyaret etti. Herkesi duruşmaya, davaya davet ediyor. O yüzden 1 Temmuz gerçekten mecliste bir meclis buluşması gibi olacak gibi görünüyor. Bu arada havuz medyasında Ayşe Ateş haberleri çıkıyor. Genelde Sinan Ateş'in böyle sesini almazlardı. Ayşe Ateş o görüşmeyi anlattı. Bu Aile Gazetesi'nden sabahtan. Kızım yanına gidip dedi ki Tayyip dede babamın katillerini bul. Tayyip Erdoğan da tamam demiş. Bakana talimat vermiş. Yılmaz Tunç'a ne gerekiyorsa yapılsın talimatı verilmiş. Bu haberleri geçiriyorlar. Normalde havuza Sinan Ateş cinayetiyle alakalı pek bilgi yer vermezlerdi. Cumhur İttifakı dağılıyormuş başlıklı yazılar çıkmazdı. O yüzden havuz medyasında bu ton farkı değişikliği de MHP'nin dikkatini çekti.
Bu arada Akşener'le <laughs> devam edelim. İYİ Parti'de de başka bir kriz var. Kapalı grup toplantısında Rıdvan Uz adlı milletvekili, hemen Akşener'le fotoğrafını göstereyim. Bu Akşener'in sarayla görüşmesinden sonra genel merkezdeki ve parti binalarındaki fotoğraflarını kaldıralım teklifinde bulunmuş. Meral Akşener de hemen duymuş bunu, dilekçe vererek kaldırın benim fotoğraflarımı demiş. Bunun üzerine Rıdvan Uz tedbirli olarak ihraç istemiyle disiplin kuruluna sevk edildi. İYİ Parti'nin hiçbir toplantısına katılamayacak, sonuçlarına kadar komisyon kararı. Meral Akşener'in de böyle bir hamlesi geldi ama İYİ Parti içerisinde Akşener kavgası devam ediyor. Bazıları saraya meze olmayacağız diye Akşener'e mesaj gönderiyorlar. Bu arada bütün <laughs> bunları başımıza saran adam nerede? İspanya'da. İspanya Kralı ile görüştü. Genelde Filistin temalı mesajlar verildi. Malum şahsın epey uzun boylu olduğunu düşünürsek İspanya Kralı da maşallah epey uzun. Erdoğan buradan İtalya'ya geçecek. G7 toplantısına davetli. Orada batılı liderlerle poz verecek. En çok istediği görüntülerden bir tanesi. Büyük ihtimalle uçak dönüşünde ya da İspanya'dan İtalya'ya geçerken de olabilir. Erdoğan'ın yakın zamanda bir mesaj vereceği, tekrar onun üzerine konuşacağımız anlaşılıyor. Dünün önemli gelişmelerinden bir tanesi de Diyarbakır Eski Baro Başkanı Tahir Elçi Kasım 2015 yılında öldürülmüş. Bütün kameraların önünde polisler iki PKK'lıyı kovalarken kendisine kurşun isabet etmişti. Olay yerinden 40 mermi çekirdeği toplanmış. Hiçbiri Tahir Elçi'yi vuran silahtan çıkmadığı, o mermi çekirdeği olmadığı iddia edilmişti. Nereden geldiği belli olmayan bir kurşunla hayatını kaybetti diye dosyayı kapattılar. 3 sanık polis memuru da beraat etti. Böylece cezasızlık, kimin öldürdüğü belli olmadığı ki 9 yıl sürdü dava. Bu kadar uzun sürmesi de zaten bir şekilde buraya yönlendirildiğini göstermişti. Böylece bir cinayet daha, hani hep Sinan Ateş konuşuyoruz ya, katilin öldürenin kim olduğu belli olmadığı şekilde kapatılmış oldu. Sizden gelenleri bekliyorum. Yarın yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.